Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsbir alama yekulun veşkur abdena Davud ezel eydi innehu evab. İnna saharnel el cibale mahu yusabbihne bilashi ve lişrak. Ve tayra mahşura kullu lehu evab. Ve şededna mulkehu atina ve hikmete ve fasel ve le taki hasm istese verul mihrab İzde halu ala davud tefeziya minhum kalu la tehaf hasmani bega badun ala badun fakun beyne ne bil hak ve la tuştit ve dina ila sevai sırat inne haza ehli tisu ve tisu ne ve liye naceçe fekale ekfil niha ve azzeni fil hitab Kalel k Zalime ki bir sualin aceti ve inne keziran minel hulata ile ibri va duhum alabadin illa lezine amenu aminus ve kaliil mahume ve zanne Dawudu enne mafetin ahuv istafera Rabbhu ve harra ve inab faqfirna lehu zalik ve inne lehu inden lezulfe ve husneme ab. Ya Davudu inna cealna ki alifeten fil azı fakum beynen nasi bil hakkı ve la tete bil heva fe yudulleke an sebilillah innen lezine yedillune an sebilillah lehum azabun şedidun bima nesu yemel hisab. Sadakallahu lazim.